Celal hocam güzel diyorsun, umudu kaybetmek yok diye. Vallahi samimi söyleyeceğim, benim zerre umudum yok. Uzun zamandır tarihi anlar yaşıyoruz, gözümüzün önünde yaşanan her şey. Biz de hiçbir şey yapamadan öyle izliyoruz, kendimiz diyoruz. Vallahi kardeşim eğer sen umudunu yitireceksen Atatürk'e ihanet ediyorsun demek. Atatürk'ü hiç anlamamışsın demek. Hiç anlamamışsın demek. Yani senin şartların on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan daha mı kötü ya? Hayırdır? on dokuz Mayıs on dokuzdan daha mı kötü şartlarınız? Hepiniz oturduğunuz evlerde o şartlardan on kat daha konforlu, on kat daha lüks şartlarda oturuyorsunuz ya. Sizin umudunuzu kaybetmeye falan hakkınız yok. Ha diyorsanız ki biz konforumuzu bozamıyoruz. O ayrı. Gerçekleri konuşalım. Silivri soğuktur diyorsanız. Biz örgütlü mücadele öyle gelemeyiz. Biz efendim eylemsellik meylemsellik bize göre değil. Biz pazar günleri hanımla, çocukla, çoluk, çolukla çocukla brunch falan yapacağız diyorsanız o sizin probleminiz. O zaman umutsuz demeyeceksiniz. Biz konformistiz diyeceksiniz. Biz de size eyvallah diyeceğiz. Bizim zaten konformistlerle işimiz yok. Adamlar bin dokuz yüz on dokuzda adamlar yüz gram kahveyi bulabilmek için beş tane paşa, paşa bunlar. Paşa Ankara'da, şey Sivas'ta beş tane paşa paralarını birleştiriyorlar da yüz gram kahve bulup da birer fincan kahve içebilsinler. Adamlar bu şartlardan Kurtuluş Savaşı verip çıkıyorlar. Sen oradan e, sıcak yatağından yanına burada da böyle bir tane chat alanı. Kusura bakma Tankut, senin özelinde söylemiyorum bunu. Bu düşünce yapısı için söylüyorum. Twitter'dan tweet at. Burada da üç tane kendine kanal belirle şey olarak muhalif kanal. Buradan da üç tane tweet attığın zaman muhalefet hakkında doldurdun, kotanı da doldurdun. Tamam. O adamlar salaktı çünkü. Değil mi? O adamlar bilmiyordu İstanbul'larda oturmayı, keyif yapmayı. Bilmiyordu o adamlar canım. Kurmay zeka falan nedir? O adamların yetiştikleri şey. Bilmiyordu onlar. Adam, böyle başlayalım. bin dokuz yüz on yılında Makedon çeteleri ko- kovalamaya başlamış adamlar. Gel işte Balkan Savaşı'na gel. Hemen o bitti, Trablus Savaşı'na git. Trablus bitti, Birinci Dünya Savaşı'na git. Cephe cephe gez abi. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. O bitti, ülkeyi işgal etmişler, her taraftan sarmışlar. Hadi bir Kurtuluş Savaşı veriyoruz. Savaşı ver. Savaş bitsin. yirmi üçte savaşın bitmiş. altı sene sonra dünyada ekonomik buhran patlamış. Yeni kurulmuşsun, Osmanlı'nın borçlarının üstüne yıkmışlar. Bu adamlar umutsuz olmayı bilmiyorlardı. Siz umutsuzsunuz. Neyinize umutsuzsunuz ya? Neyinize? Örgütlü bir mücadelenin içine girdiniz mi? Ya da girmek gibi bir düşünceniz mesela var mı? Yoksa zaten sizin umutlu veya umutsuz olma gibi bir hakkınız yok, kusura bakmayın. Sizin bu ülke adına laf söyleme hakkınız da yok. Bir yandan konuşacaksın anca eleştireceksin. Ama gel hadi örgütlü mücadele vereceğiz kardeşim. Bak biz örgütleniyoruz, bu işi yapacağız diyenlere de ya siz yapın işte, yaparsanız biz de, de o trenin vagonlarına bineriz diyecek. Yok öyle bir dünya. Yok öyle ya masanın böreği. Var mı kardeşim o yürek?
Var mı bir örgütlü mücadeleye girebilecek, konfor alanınızı bozabilecek, maddi, manevi, sağlığınızdan, zamanınızdan fedakarlık yapabilecek yürek? Yoksa hiç kusura bakmayın. Bu ülkenin ne kaderi hakkında, ne bugün yaşadığı karanlık hakkında, ne yarın yaşayacaklar hakkında tek kelime etme hakkınız yok. Bana burada şimdi böyle kızıyorum, bağırıyorum, isyan ediyorum diye kızmaya, bağırmaya, darılmaya hakkınız da yok. Eleştirmeye de hakkınız yok. Kusura bakmayın, kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bu zihniyeti kim taşıyorsa, bu zihniyetin geneline hitap ediyorum. Daha önce yaptığım gibi. Kişilere özel hiçbir zaman bir şeyim olmaz. Bu zihniyeti taşıyan herkesle her alanda bu şekilde tartışmaya hazırım. Yok efendim bağırıyor mu? Bağırıyorum kardeşim. Senin hakkın yok bu ülke hakkında konuşmaya, atmaya, tutmaya. Senin bu ülkede Twitter atmaktan başka, gelip üç beş tane muhalif kanalın chat alanına yazı yazmaktan başka bir icraatın olmayacak. Gideceksin anca rakı masalarında iki duble içip kafam biraz çakır aldık, olduktan sonra ne olacak bu ülkenin hali? Bilmem ne deyip iki tane iki kere devleti yıkacaksın, kurtaracaksın. Sesini kısarak böyle dost ortamlarında bir şeyler konuşacaksın. Bazı eleştiriler yapacaksın. Yaptığın eleştiriyi bile adını koyarak yapmaktan aciz olacaksın. Göğe muhalif takılacaksın. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir yağma Hasan'ın böreği. Bedava kurmadılar bu ülkeyi. Bedava kurmadılar bu ülkeyi. on altı yaşında İstanbul İstanbul Lisesi'nin gencecik öğrencileri Çanakkale'de toprağa düşerken İstanbul Üniversitesi'nin renkleri sarı siyah. Niye sarı siyah? İşte o yüzden öğrenci mezun veremediği için onlar o ideallerle düşerken sen burada kendi keyfine bakıp, rahatına bakıp, konfor alanına bakıp, tamam mı? Üç tane tweet atıp beş tane çete yazı yazıp benim umudum yok falan diyemezsin arkadaş. O zaman o örgütlü mücadelelere katılamıyorsan, o yüreğin yoksa, o cesaretin yoksa, tamam mı? Yarın bir gün bu ülke karanlığa düştüğünde, bu ülke uçurumdan aşağı yuvarlandığında gelir sana senin çocuğun, senin torunun, senin ufacık şöyle torunun gelir der ki dede, babaanne, nine, bu ülke bu hale geldi, gelene kadar siz ne yaptınız ya? Ne yaptınız dediği zaman var ya utanırsınız. Böyle sessizce başınızı önünüze eğersiniz. Konuşmaya falan hakkınız yok. Konuşmayacaksınız. Gölge etme başka istemez. Bu zihniyette olanlar için tek bunu söylüyorum. Gölge etmeyin, başka ihsan istemez kardeşim. Çünkü sizin gibiler, sizin zihniyetiniz idealist olan mücadeleci insanlara da köstek olmaktan başka bir iş yapmıyor. Zaten bu ülke düzelmez. Git kardeşim o kadar bir şeyse. Biz düzeleceğine inananlar olarak, inananlar olarak mücadelemizi vereceğiz. Ha, yarın bu ülkeyi bizim verdiğimiz mücadeleyle biz düzelttikten sonra da kusura bakmayacaksın abi.
Nasıl en büyük mücadeleci senmişsin gibi davranmayacaksın. Tercih noktalarında beşinci, onuncu sıraya atıldığın zaman yok öyle. Yok öyle. Hem hiçbir şey yapmayıp hem V I P vagondan seyahat etmek istemek. Yok öyle bir dünya. Tamam. Ben bu, bu düşünce de benim çok hoşuma giden bir düşünce değil. Nasıl olsa bir yerlerde bir kurtarıcı vardır. Aslında bu kurtarıcı bekleme modu. Yani bir kurtarıcı gelmeyecek. Bakın bunu söylüyorum. Türk milleti kurtarıcı hakkını on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a ayağını bastığı anda doldurdu. O kota doldu. Gelmeyecek bir daha. Godot'yu beklemeyin. Kurtarıcı beklemeyin. Bir yerlerde biri vardır. Bekleyin. Hayır. Amasya Tamimi'nde ne diyor? Amasya Tamimi'ni örnek alacağız. Mustafa Kemal. Ne diyor? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracak. Siz bir mücadelenin içerisinde olmazsanız hiçbir şey olmayacak. Bol bol şarkı söyleriz anca. Otururuz birbirimize yirmi dokuz Ekim'lerde, on Kasım'larda sarı saçlım mavi gözlüm yeniden çık gel Samsun'dan diye bol bol şarkı söyleriz. Öyle yok o kurumda bir şu var, bu kurumda bilmem ne var. Bir kurtarıcı falan beklemeye gerek yok. Atatürk'ün sözleri var bizzat bu konuda. Yarın yeniden zor duruma düşerseniz bir kurtarıcı beklemeyin mi? Eğer beklerseniz zaten ben size hiçbir şey verememişimdir diyor. Yani bugünleri görmüş. Dahi boşuna olunmuyor yani. Dolayısıyla bu mücadeleyi biz kendimiz vermek zorundayız. Öyle bir Godot'yu beklemek gibi bir şeyimiz yok. Bir yerlerde birileri vardır nasıl olsa. Oldu. Bekleyelim o zaman ya. Hadi yoksa ne yapacağız? Bu mücadeleyi biz vermek. Örgütleneceğiz. Bedel ödemeyi göze alacağız. Zor bir yola gireceğiz. Sonunda kazanacağız. Cesaret arkadaşlar, cesaret. Cesaret ve mücadele azmi. Konfor, karar şu arkadaşlar. Konfor alanınızı terk edebilecek misiniz? Terk edemeyecek misiniz? Lafa geldiğinde hepimiz bu ülkeyi çok seviyoruz. İçimiz gidiyor. İçimiz parçalanıyor. Bu yaşananlara ülkeyi şöyle harap ediyorlar böyle. Tamam, okey, buraya kadar hemfikiriz. Tamam, o zaman şey yapmalı değil mi? Şey yapmalı. İşte o bir şey yapmalının içerisinde fedakarlıklar var. Zamandan fedakarlık var. Paradan fedakarlık var. Sağlıktan yeri geliyorsa fedakarlık var. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, eşinizden, onları göreceğiniz sürelerden fedakarlık var. İl il yeri geldiğinde gezecekseniz ya da ilçe ilçe bulunduğunuz ilde, sorumlu olduğunuz bölgelerde, mahallelerde çalışma yapacaksanız yorgunluğun fedakarlığı var. Siz bunları yapabilecek misiniz? Ha, yeri geldiğinde bedel ödeyebilecek misiniz? Silivri'nin soğuğunu yiyebilecek misiniz? Bu konfor alanını bozabiliyorsanız tamam. Ha, yok. Ben vallahi abi ben oralara gelemem. Ben o konfor alanını bozamam diyorsanız susun, oturun bir köşede. Yani bir de bu ülkeyi çok seviyoruz bilmem ne işte şöyle böyle. Sizin söyleme, laf söyle, eleştirme falan hakkınız yok abi.
Ben çok, bakın demokrat bir adam değilim bu konularda. İzleyenler beni çok iyi bilirler, çok iyi tanırlar. Ben bu konularda hiç demokrat bir adam değilim. Hiç romantik bir adam değilim. Bunları yapamayacak, bu mücadelelere giriş, girişemeyecek, karşı devrimle göğüs göğüse mücadele etmeyi göze alamayacak kişileri oturup da goy goy yapma, oturup demagoji yapma, oturup eleştiride bulunma, bilmem ne yapma hakkı falan yok benim gözümde. Hiç boşa konuşmasın benim gözümde. Benim, ben, ben de boşa konuşmasın. Biz salak mıydık ya? Ben ve arkadaşlarım salak mıydık? iki bin yirmi yılından bu yana yirmi beş bin kilometre yol tepede, teperken, elli üç tane il gezerken, il il örgütlenme yaparken, mahkeme mahkeme mahkemelere çıkarken salak mıydık? Ben bilmiyor muydum? Çatır çatır. Ben bu mücadeleye başladığımda benim kitaplarım Türkiye'nin en çok satan kitapların arasındaydı. Yazdığım her kitap ilk beşteydi. Haftalarca. En çok okunan yazarlar arasındaydı. Köşe yazarları vesaire. Ben o rahatlığı devam ettirip hele de şöyle muhalif medyaya yakın durup keyfime bakmayı bilmiyor muydum ben ya? Ya hadi onu geçin. iki bin yirmi üçte bana gelen milletvekilliği teklifini ben kabul edip seçimlerde vekil olarak meclise girip Ceylan dersi koltuğuma da oturup tweet atmayı bilmiyor muydum? Salak mıydım ben? Ha salak mı diyebilirsiniz. O da sizin bakış açınız derim, geçerim ben. Ben hayata böyle bakıyorum, siz böyle bakıyorsunuz derim, geçerim. Ben mücadele vermeye devam ediyorum. Benim gibi de mutlaka bu vatanın evladı en az bin kişi vardır. Hiç kimse kafasını yormasın. Biz onların olduğunu, biz onların olduğunu o yirmi beş bin kilometre yolu teperken, o illere, o ilçelere, o Türkmen köylerine çıkarken gördük. Hiç kafanızı yormayın. Onlar böyle sizin gibi şey yapmıyorlar. Mutsuz falan demiyorlar. Tam tersine size daha fazla umut veriyorlar. Ben umutsuzum. Ben işte şuna, ben buna inanmıyorum. Tamam abi o zaman ya. Kapatın dükkanı, gidin ya. Dükkana gidin abi. Olmaz böyle. Sadece eleştiriyle bir yere varamayız. Tamam, A K P bu ülkenin başına gelmiş geçmiş en kötü felaket. Zaten eleştiriyoruz. Yazıyoruz, çiziyoruz, eleştiriyoruz. Buraya kadar tamam. Karşılık halk artık şunu diyor: kardeşim bana eleştirme. Sen ne diyorsun? Polemiği bırak. Sen ne diyorsun? Hani A K P ekonomiyi kötü yönetiyor diyorsun. İyi güzel. Sen nasıl yöneteceksin? Var mı bir fark? Adamlar neoliberal politikalarla yönetiyor. İşte para politikası diyor. Dış yabancı sermaye diyor. Bilmem ne diyor. Çerçeve, ana çerçeve var. Yıllardır Türkiye'de devam eder. Ya var mı bir fark? Şimdi buna bir farkınız yoksa söyleyecek, susuyorsun. Bizim var fark. Dış politika farklı. Eğitim farklı. Tarım farklı. Her şeye cevabımız var bizim. Bir mücadelenin içinden geliyoruz. Biz sağdan geliyoruz. on altı yaşında girmişiz bu işlere. Arkadaşlar yapmayın. Bırakın şu üstünüzdeki şu ölü toprağını serpin. Serpin şu ölü toprağını. Bakın sizler birer kişi değilsiniz. Bunu unutmayın. Sizler, tekrar ediyorum. Sizler birer kişi değilsiniz.
Her birinizin sosyal hayatta en az çevresinde etki edebileceği, konuşabileceği, konuştuğu zaman etkileyebileceği en az yirmi kişi vardır. yirmi kişi sayarsınız şu anda. Her biriniz istisnasız. Dolayısıyla sizin üzerinizden o ölü toprağını atmanız, işte o yirmi kişinin de aydınlanması ve ölü toprağın üzerlerinden atması demektir. Sizin bir karar vermeniz, sizin bir örgütlü mücadeleye evet ben katılıyorum demeniz, işte o yirmi kişinin de o mücadelenin içerisine dahil olması demektir. Sizin bu ülkede bu mücadeleyi vereceğiz, bu memlekete umudunu geri vereceğiz demeniz en az yirmi kişiyi de yeniden umutlandırmak, yeniden bu ülkede yaşamak için, kafasını kaldırmak için onlara bir amaç vermek demek. Hiçbiriniz yalnız değilsiniz. Bunu, bunu böyle bilin. Aklınızdan çıkarmayın. Yalnız değilsiniz. Örgütsüzlük başka bir şey, yalnızlık başka bir şeydir. O örgütsüzlüğün bir çatısı artık var ve örgütlemeye başlamış durumda o örgütsüzleri dip dalga hareketi ve bir partiye dönüştürecek. Tercih sizin. Ya yerinizde oturup şikayet etmeye devam edeceksiniz ve bu ülkenin boynuna geçirilen yağlı urganda sizin de parmaklarınız olacak, payınız olacak, vebaliniz olacak, günahınız olacak ya da bu mücadeleye katılacaksınız. Bu ülkenin kurtuluşunda emeğiniz olacak. Bu ülkenin yeniden aydınlık, parlak günlere ulaşmasında emeğiniz olacak. Gelecekte çocuklarınıza, gelecekte torunlarınıza onurlu, bağımsız bir ülkeyi bırakmakta payınız olacak. Karar sizin kararınız. Ülke sizin ülkeniz, karar sizin kararınız, unutmayın.